Meta çatısı altına giren Facebook, Metaverse evrenine dokunma duyusu getiren eldivenler geliştirdi. Evet, yanlış duymadınız. Sanal dünyaya artık dokunabileceğiz. Sanal bir dünya hayal edin. Gerçekte bu dünyada yapamadıklarınızı ya da yapamayacaklarınızı özgürce elde edebilmenizi sağlayacak öteki bir evren. Evet, Metaverse'den bahsediyorum. Son zamanların en çok duyduğunuz sözcüklerden biri. Zaten kelime anlamı da tam olarak böyle bir şey. Meta, ötesinde anlamı taşırken verse, evrenin kısaltılmış hali, metaverse yani öteki evren. Metaverse insanlara şehirlerin, ülkelerin, dünyanın, güneş sisteminin ve hatta evrenin ötesini vaat ediyor. Aslında sadece vaat etmekle de kalmıyor, Metaverse bu vaatlerini bir bir gerçekleştiriyor. Tek bir gözlükle evrenin dört bir yanına gidebilmek, gerçek hayattan yavaş yavaş kopmak, sanal dünyada yaşananları hissetmek, evet yanlış duymadınız, hissetmek.
Hissedebiliyor musun?
Ee, evet.
Ve belki de Metaverse'e bağımlı olmak. Şu anda tüm bunlar kulağa hoş gelse de aynı zamanda çok korkutucu da geliyor. Ama bir zamanlar televizyonlarda evimizde olmayan kişileri görmek, mektuplar olmadan insanlarla anlık olarak haberleşebilmek, görüntülü konuşabilmek ve hatta uzaya çıkabilmek de hayaldi ve korkunçtu. Pablo Picasso'nun bir sözü var ve artık dünyadaki herkes bu sözü biliyor. Hayal edebildiğiniz her şey gerçektir. Metaverse de aslında bu sözün tam olarak somut kanıtı. Son zamanlarda Zuckerberg, Facebook'un adını Meta olarak değiştirmesiyle sanal gerçeklik teknolojisi Metaverse yeniden gündem oldu. Zuckerberg yaptığı basın toplantısında Metaverse'de kendi avatarıyla konuştu.
All right, perfect.
Metaverse tüm sanal dünyaların artırılmış gerçeklik ve internetin toplamı da dahil olmak üzere neredeyse geliştirilmiş fiziksel gerçeklik ve fiziksel olarak kalıcı sanal alanın yakınsamasıyla oluşturulan kolektif bir sanal paylaşılan alandır. Tanımı biraz uzun ve kafa karıştırıcı olabilir. Ancak Metaverse ilk bakışta sanal gerçeklik teknolojisinin geliştirilmiş bir versiyonu olarak görülebilir.
Fakat birçok analizciler ve vizyonerler Metaverse teknolojisinin internetin geleceği olduğunu düşünüyor. Yani şu an bizler internetle sanal bir evrende ne yapabiliyorsak, oyun, eğlence, gezi, her ne varsa artık Metaverse sayesinde o sanal evrenin içinde olacağız. İçinizden bazıları bunu oyunlarla zaten çoktan yapıyoruz diyenler vardır. Ancak kendi oluşturduğumuz avatarımızla tıpkı Zuckerberg'in yaptığı gibi ama daha da fazlası arttırılmış gerçeklikle, fizikselmiş yani gerçekmiş gibi. Aslında Metaverse'ü anlatabilmek için bir hayal ve vaat evreninden bahsetmeniz gerekiyor. Bu da çoğu kişiye bir bilim kurgu senaryosu gibi geliyor. Ancak kripto paralar, blockchain ya da N F T'ler gibi alanlarla ilgilenen kişilerin bu noktada konuya biraz daha hakim oldukları görülüyor. Şimdi on üç on beş yaşındaki çocuklar bilgisayar oyunları oynayarak dillerini geliştiriyor. Daha önce hiç gitmedikleri ülkelerden arkadaşlar bile ediniyorlar. Farklı kültürler tanıyor. Yani yeni nesil bizden çok farklı bir dünyada zaten yaşıyor. Dolayısıyla bizim için bu duruma adapte olmak zor olsa da hali hazırda bu yeni ekosistemin içine doğan ve doğacak olan bir nesil var. Aslında modern akıllı telefonlar doksanların tıknaz cep telefonlarına kıyasla neyse Metaverse'ün de sanal gerçeklik teknolojisi için de o olduğuna inanılıyor. elli yıl önce belki hayal bile edemeyen pek çok şeyi biz günümüzde kullanıyoruz. Bundan on yıl önce telefon bile kullanırken zorlanan büyüklerimiz şimdi market siparişlerini telefon uygulaması aracılığıyla verebiliyorsa, torununu özlediğinde WhatsApp'ı açıp görüntülü arama yapabiliyorsa imkansız diye bir şey kaldı mı sizce? Peki neden bundan beş on yıl sonra Metaverse içinde yaşayan insanlar haline dönüşmeyelim? Bilgisayar başında olmak yerine kurgusal bir gerçeklik olan Metaverse'de bütün dijital ortamların birbirlerine bağlandığı bir sanal dünyaya yalnızca kulaklık ve gözlükten oluşan ekipmanla girebilirsiniz. Çoğunlukla bilgisayar oyunları için kullanılan mevcut sanal gerçeklikten farklı olarak Metaverse ile girilen kurgusal evrende iş yapabilir, oyun oynayabilir, sinema salonuna girebilir veya sadece gezinebilirsiniz de. Birçoklar bu evrende kendinizin bir temsilcisi olan üç boyutlu bir avatar oluşturup onu kullanabileceğini tasavvur ediyor.
Facebook'un yanı sıra bu aralar zengin yatırımcılar ve büyük teknoloji şirketleri arasında Metaverse ile ilgili büyük bir heyecan var. Eğer denildiği gibi internetin geleceği olursa diye hiç kimse geri kalmak istemiyor. Yani Metaverse alanında bir savaş olduğunu söylesem sanırım yanılıyor olmam. Çünkü hayali bile edilemeyecek kadar paralar kazanılabilecek ticari yönü var. Metaverse denilen bu öteki evrende oyunlar, eğlenceler, konserler, sinemalar, geziler, toplantılar, kurslar, marketler, aklınıza ne gelirse olacak. Ancak elbette bütün bunlar bedava olmayacak. Bu ticari tarafını düşündüğümüzde Metaverse'e ulaşmamız beş on yılı bile bulmayacağı gözüküyor. Facebook, Metaverse'e yani bu kurgusal evren için on bin işçi alacak. Evet, doğru duydunuz. Şirket on bin yeni istihdamın A B ülkelerinde yapılacağını ve çoğunun kalifiye mühendislerden oluşacağını belirtti. Zuckerberg gelecek gördüğü sanal gerçeklik evreninin büyük savunucuları arasında yer alıyor ya da savunduğu o şeye hizmet ediyor da diyebiliriz. Bazen düşünüyorum da birçok dini inanışlarda ve İslam'da da kıyametten önce geleceğine inanılan Deccal aslında dijital olabilir mi diye. Çünkü o kadar benzer yönleri var ki. Birçok din alimlerine göre Deccal bir kişi değil, bir ideoloji ya da bir akım olabileceği de söylenir. Birçok hadislerde anlatılan Deccal'in tarifine baktığımızda ne de çok benziyor. Örneğin başta tek gözünün olması, ahir zaman birçok insanı kendisine bağlaması ve insanların yararına ve iyiliğineymiş gibi gösterip hatta kendisine tabi olanları, burası daha dikkat çekici, cenneti vaat edip aslında yavaş yavaş cehenneme sürüklemesi. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.